всегда могут встретиться. Это как место встречи, можно сказать. Памятник от отчурка, это Чурка, все его знают. Трибуна. Городское э, правительство всегда включили эти образы, которые связаны с нашей республикой. Первое это 29 октября второе 30 -го. Вечер, в Вечер, субботу, в воскресенье, после 10 час присутствует шоу представление с этим фонтаном. Лазерное в, это, в этом году фиксированное <связано> навряд ли будет, но ничего страшного. Такая... Конечно, почему мы спрашиваем, кто там составляет. Потому что я, именно... в Кипке было... Честь победы. По его приказу был построен монетный наряд. Вы их колокольные, прощали. Вы их называете на... Кирков без колокольни, это тоже не важно. У вас звуком. Волновая форма, там центральная форма, центральная форма нет. Присутствует 3-3-6 параллельных сплавов, прямоволновая форма. Vallahi yani bildiğimiz gibi pandemi gerçekten çok büyük bir sorundu ve devam ediyordu yani sadece bizim değil dünyanın. E tabi zorluklar e, çok var. E, i̇leride de büyük ihtimalle olacak ama tabi ümitliyiz. E, çünkü bizim e, mesleğimizde e, devamlı insanlarla birebir olduğumuz için biraz daha e, riskli olabiliyor. ama e, ben buna inanıyorum ki pandemi çok uzun süreceğini zannetmiyorum. Bizi de bağlı. Biz ne kadar daha sıkı sıkı tedbirleri uygularsak aynı şekilde e, bence bizi güzel günler bekliyor. 1 e, e, Temmuz itibariyle Ukrayna uçakları inmeye başladı. Ukrayna misafirlerimiz geliyor. Kemerde kalıyorlar. E, misafirler e, her şeyi uygulamaya çalışıyorlar. Tedbirler, e, sosyal mesafe. E, maske yani elinden geleni yapıyorlar. Biz de aynı şekilde zaten ister istemez e, uygulamaya çalışıyoruz. Çünkü başka bir çaremiz yok. Sağlık sonuçta. E, şu anda e, meydandayız. Yavaş yavaş ya yani kale içine gireceğiz. Tanıtacağız. Kafire, yani i̇yi kafire, kafire, iyi kafile, iyi kafiledir. Yani 3 ay benim bildiğim 3 ay hiç e, herhangi bir kafile, herhangi bir turist Bırakın herhangi bir kafeli yani yerli hak çok fazla gezmiyordu. yani kapalı alanları e, kullanıyordu dışarıda göremezlik neden herkes evinde kalmaya çalışıyordu bırak, bırak. E, şöyle bir şey var yani e, Ukrayna misafirleri gerçekten yani ilk defa da gelmiyorlar Türkiye'ye. E, bizi çok seviyor e, bizi çok seviyorlar e, ve e, bütün tedbirler alın, alınan tedbirlerin onları çok hoşuna gidiyor. E, Дело в том, что мы ехали, понимали, и были очень рады, чтобы все-таки согласились нас понять в Анталию. Потому что в Украине гораздо жестче с этим, с ожимом масочным и заболеваний больше. Поэтому нам было приятно, вы нас поняли, и мы увидели гостеприимный душный город. şu Gerçekten pandemi çok zor bir süreçti. İster istemez psikolojikman biz de zaten çok kötü durumdadık. Çünkü bütün dünyada bizim ülkemizde de aynı şekilde. Sonunda teşekkür ederiz. Türkiye Cumhuriyeti'ne, Türkiye'ye bizi kabul ettiği için tatil olarak. Ve inanın gerçekten bizden bile çok çok daha güzel tedbirler burada alınıyor. Priletili, nas хорошо встретили, померили температуру, привезли в отель, поселили нас, показали нам номер и все, и мы довольны. Bizi karşıladılar, güzel bir şekilde karşıladılar. Tedbirler hava alından itibari, ondan sonra transferde, otelde, her şey üst seviyede olduğu için biz gerçekten çok çok memnunuz.